Kendinizi kısaca tanıtır mısınız? Kaç yıldır veterinerlik yapıyorsunuz?
Tabii. Ee, öncelikle Aksaray Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum.
Hı hı.
2022 yılında mezun oldum. Mezun olduğum yıldan beridir 3 yıldır aktif bir şekilde görevimi icra etmekteyim.
Kaç yıldır kedi besliyorsunuz?
İki yıldır.
Veteriner olmaya nasıl karar verdiniz?
Ee, yanlış hatırlamıyorsam o zamanlar 10 yaşındaydım. 10 yaşındayken işte hayvanlara olan sevgim ilkokul hocamın dikkatini çekmişti.
Hı hı.
Ee, o zamanlarda bu şekilde beni yönlendirmişti. Hani Neden veteriner olmak istemiyorsun gibi yönlendirmişti. Ee, o zamanlardan aklıma yatan bir meslekti zaten. Araştırdıkça ilgimi çeken bir meslek haline geldi. Ee, küçüklükten gelen bir meslek aşkı diyebiliriz.
Veteriner hekimliğin en sevdiğiniz ve en zor yanları nelerdir?
Veteriner hekimliğin en sevdiğim yanı hayvanlarla sürekli gün boyu içli dışlı olmamız.
Hı hı.
En zor yanları da e, ölümlü vakalarla karşılaşmamız mesleğin zor yanlarından biri maalesef.
Kedinizi neyle besliyorsunuz?
E, kedimi doğduğundan beri e, hep yediği bir kuru mama var. Onunla besliyorum. Şu anda kısırlaştırdığım için onun da e, kısırlaştırılmış kuru mamasını yiyor.
Evcil hayvan sahiplerinin en sık yaptığı hatalar nelerdir?
En sık yaptığı hataların başında maalesef e, ucuz kuru mama tercihi oluyor. E, ucuz mamaların genelde karaciğer ve böbrek üzerinde ciddi hasarları olabiliyor. Bunun yanında aşılama ve ilaçların geciktirilmesi, zamanından daha geç yapılması yapılan yanlışlar arasında sayılır.
Kedinizi düzenli veteriner kontrolüne götürüyor musunuz?
Evet götürüyorum. Genelde tırnaklarını da kendim kesemediğim için veterinerde kestiriyoruz.
Kedinizin yakın zamanda bir hastalığı oldu mu hiç?
Hayır hiç almadı.
Hayvanların düzenli veteriner kontrolü neden önemlidir?
E, koruyucu hekimlik anlamında hayvanların sağlığı açısından genel muayeneler ve genel kontroller e, koruyucu hekimlik için önemlidir.
Kedinizin aşılarını düzenli yaptırıyor musunuz?
Evet yaptırıyorum.
Hangi belirtiler acil müdahale gerektirir?
İlk başta ateşli ve silahlı yaralanmalar, trafik kazaları, yüksekten düşmeleri acil belirtiler arasında sayabiliriz.